Kitap İstanbul'da yaşayan, kendi halinde agnostik bir teoloji akademisyeni olan Ezra Erdemir'in hayatına odaklanıyor. Fotoğrafçılıkla ilgilenen ve sakin bir yaşam süren Ezra'nın düzeni, bir pazar yerinde gizemli bir çocuğun ona kadim sembollerle bezeli esrarengiz bir yüzük vermesiyle sarsılır. Bu olayın hemen ardından dünya, eşi benzeri görülmemiş bir kaosun içine sürüklenir. Mekke, Kudüs ve Vatikan'daki kutsal mekanlar, Utumeş adında gizemli bir örgüt tarafından eş zamanlı olarak saldırıya uğrar. Saldırıların arkasındaki isim, kendini yeni bir çağın habercisi olarak tanıtan, doğaüstü güçlere sahip karizmatik lider Zekeriya'dır. Zekeriya, çürümüş dünya düzenini yıkarak, Monad Çağı adını verdiği yeni bir adalet ve birlik düzeni kurmayı vaat etmektedir. Bu küresel krizin ortasında Ezra, elindeki yüzüğün de etkisiyle kendini olayların merkezinde bulur. Yaşadığı rahatsız edici kabuslar ve açıklanamayan olaylar, onu sadece bir tanık olmaktan çıkarıp, görünmeyen bir savaşın kilit oyuncularından biri haline getirir. Kısa sürede, bildiği dünyanın ötesinde başka gerçekliklerin, kadim güçlerin ve unutulmuş sırların varlığını keşfedeceği zorlu bir yolculuğa çıkar. Eserin konusu, sıradan bir adamın, insanlığın kaderini belirleyecek, bu büyük çatışmada kendi rolünü ve gücünü keşfetme hikayesidir. Ezra, Zekeriya'nın sunduğu bu kanlı devrime mi katılacak, yoksa